Şimdi mesela görünüşte efendim bakınız bizim Türk dünyası üzerinde hiçbir menfaatimiz yok. Ama Türk dünyasında vücuda gelen bir zararda, bir hadisede, bir olayda hemen sanki bize olmuş gibi tedirgin oluyoruz. Acısını yaşıyoruz değil mi? İslam dünyasında bir olay olduğu zaman hemen bunun acısını yaşıyoruz. Mesela Bosna'da, Bosnalı Müslüman kardeşlerimize bir olay oluyor, hemen bunu yaşıyoruz. Pazar yerine bir bomba düşüyor, sanki bizim evimize düşmüş gibi müteessir oluyoruz. Peki bize bu hadiseyi yaşatan amil nedir? Bosnalı kardeşlerimizin imanıdır, Müslüman kardeşlerimizin imanıdır, Türk kardeşlerimizin imanıdır. Aynı duyguları, aynı imanı taşıdığımız için bizi müteessir ediyor. Bunun zıttı kamilini düşünün. Karşı tarafın bunlara hücum etmesinin, taarruz etmesinin, hasım olmasının, düşman olmasının temeli nedir? Gene o imandır. Yani seni nasıl o inanç o topluma, o fertlere yöneltiyorsa diğerini de ona karşı çıkarıyor. Şimdi 20. asırda, asrın başlarında şöyle bir tez gelişmişti. Artık insanlar inançlardan tamamen ayrı, menfaate veya ekonomik çıkarlara dayalı kurumlar oluşturuyorlar. Bundan sonra inançların fertler veya toplum üzerinde etki etmesi mümkün değildir. Nitekim bunu komünizmle dünya uygulamaya çalıştı. Ne kadar uğraştı, didindiyse 70 küsür seneden 1917, 73 sene. Bilemedin 74 sene dünya muvaffak olabildi bunda. Ki o da yine bence komünizm bir her ne kadar iktisadi bir doktrin gibi görünüyorsa da neticede materyalist bir inançtır, akidedir yani. Hiç kimse bunu gözden kaçırmasın. Bu da bir inançtır. Bir şeye inanmaktır. Sen beşeriyette inanç duygusunu, telakkisini kaldırıp atman hiç mümkün değil. İnsanın tıpkı midesinin bir takım gıdalar ile doymasına benzer bu. İhtiyacınızdır sizin midenizi doyurmanız. Bazen öyle faydalı şeyler verirsin, beslenirsin, acıkırsın, bulamazsın, zararlı şey yersin, zehirlenirsin. Bunun gibidir yani. Ruhun da manevi ihtiyacı itikattır, fikirdir, zevktir. İşte bu dediğimiz şeylerdir. Mutlaka buna vereceksin bunu. Vermediğin takdirde onu batıl yoldan farkında olsak da olmasak da biz alıyoruz. Fert de alıyor, toplumlar da alıyor ve bunu paylaşıyoruz. Yani kısaca biz bazı milletlere veya devletlere sahip çıkıyorsak Maddi menfaat hiç zannetmem yani. Belki de 15. sırada gelir. Önde gelmez. Hatta bunu çok sık misal veririm. 74 senesinde Kıbrıs'a çıkarma yaptığımız zaman çok iyi biliyorum. Bütün Avrupalı arkadaşlarımız, dostlarımız, müttefiklerimiz hiç zararımız dokunmadığı halde şımarık Yunan'ın yanında hepsi yerini aldılar. Yunanistan'dan da hiçbirinin menfaati olduğunu ben zannetmiyorum. Hala da yoktur. Neden? Yunan'ın şu anda ne ilminden bir şey olur, ne kültüründen bir şey olur, ne tekniğinden, ne sanatından, ne şusundan, ne busundan. Yani Batı dünyası bunlara hiçbir zaman Grek medeniyetine muhtaç değil şu anda. Ama değil mi ki temel itibarıyla aynı duyguları, aynı inancı paylaşıyorlar? Bizim yanımızda olmamışlardır, onların yanında olmuştur. Niçin bu misali verdim? Çünkü biz Yunanistan'dan çok daha fazla bilhassa Batı'nın teknik olarak, sanayi olarak gelişmesinde Avrupa'da çok büyük hizmet gördük. Eğer Avrupa'ya bizim işçilerimiz gitmemiş olsaydı bugünün Avrupa'sı bu noktada bulunamayacaktı. Kim ne derse desin. Evet, bizim insanımız orada çalıştığının belki az veya çok karşılığını aldı. Ama Avrupa'yı da Avrupa yapan bizim insanımız olmuştur. Kim ne derse desin. Yani kısaca bu temel ayrılıkları görmemek mümkün değil. Evet efendim.